Oh çok güzel. Oturabiliyor muyuz? Oturamıyoruz. Şöyle açalım. Neyse en azından şubemiz temizleniyor. Evet Esra Hanım, nedir günün menüsü?
Evet, bugün bir adet telefon dolandırıcılığı şikayetimiz var. Hani böyle yabancı numaralardan kadınlar çaldırıp kapatıyor ya, üç yüz elli sekizli başlayan böyle numara tezgahı. Ya buna hala yutan var ya.
Kızım saplık başa bela, ne yapacaksın? Başka?
Ee, sonra bir temizlik görevlisi e, çalıştığı zengin evi soymuş, bahçıvanla beraber de kaçmışlar.
Yerini tespit edebildik mi?
Edemedik çünkü işler biraz karışık. Şöyle ki e, bahçıvan artık nasıl bir bahçıvansa evin e, sahibiyle de bir ilişkisi varmış. O kadın da kayıp.
Yani diyorsun ki bu sefer bahçıvan herkesi...
Aynen öyle.
Güzel.
Bakıyorum da bugün neşemiz yerinde, yüzümüz gülüyor.
E, hayat güzel be Esra.
Tabii canım, güzel hayat, güzel olmaz mı? Da sanki bugün senin için böyle ayrı bir güzel gibi. Bir özel nedeni var mı?
Kapıyı kapatsana.
Ne oldu?
Ya biz Derya'yla çıkıyoruz gibi.
Ee, gibi derken?
Yani işte böyle bir çok yeni daha yani. Ya aslında bir sürpriz yapmak istiyorum da senden de akıl alsam iyi olur ha.
Benden akıl. <laughs> Ee, tabii canım alırsın, benden akıl alırsın. Ben de dosyaları alayım. Ben de senden dosyaları alayım. Ne yapayım ben? Ben çalışayım değil mi Esra? Ne yapsın? Çalışsın zaten. Ben çıkıyorum komiserim.
Bundan da mesaj yok.